Merhaba herkese, sağlıklı günler arkadaşlar. Sporcukal.com'un bugünkü videosunda ortopedik sorunlar ve medikal egzersiz konusunu konuşacağız. Bugün medikal fitness uzmanı ve bayan bikini fitness şampiyonlar şampiyonu Elif Ece Aras ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Elif Hocam.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Burada ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Siz geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Elif Hoca çok değerli bir hocadır. Hocam rica edersem biraz kendinizden bahseder misiniz? Ne kadar zamandır bu işte uğraşıyorsunuz? Şampiyonluklarınızı anlatır mısınız bize?
Tamam. Yani şöyle kısaca bir bahsedeyim. Aslında sadece fitness'la yaşamıyorum, öyle söyleyeyim. 4 yaşında başlayan bir spor hayatım var ve bugüne kadar geldi. Şu an 25 yaşındayım. Yani 21 senedir bir sporun içindeyim. 5 senedir de fitness'ın içindeyim. Bunu bir meslek haline getirmeyi kafama koyduktan sonra tamamen iş artık sertifikalar, eğitimler vesaire boyutunu aldım. Ama tabii ki de yarışma çok başka bir tarafı bu işin. Eğitmen olmak demek yarışmacı, çok iyi bir fiziğe sahip olmak demek değil. Ben bunu başarabildiğim için bir yandan da mutluyum. Kendi danışanlarıma örnek olabildiğim için. Şu anda aktif olarak hala yarışma sürecini bekliyoruz. Hazırlanıyoruz tabii, devam ediyor hazırlıklarımız. Yarışmalarla tabii ki de devam edeceğiz. Böyle bir sezon oluştu önümde. 2017'de bir yarışma yaptık. 2019'da bir yarışma yaptık. Türkiye'de ikisinde de güzel dereceler aldık. Birincilik, birincilik, sonra şampiyonlar şampiyonluğu geldi. Tabii bu sektör biraz bireysel yarıştığınız bir sektör. Ne kadar işte kulüp, federasyon gözükse de siz bireysel hazırlanıyorsunuz. Antrenman, beslenme, bir kampa kendiniz tek başınıza giriyorsunuz. Diğer sporlardan aslında en büyük farkı bu yani. Diğer sporlar takım sporu, antrenörünüz var falan. Bu birazcık zorlu bir süreç. O yüzden işi de anlıyorsunuz, sektörü de tanıyorsunuz, her şeyi öğreniyorsunuz. Bu da size hayatınızda aslında bir kapı açıyor. Yani altın bir bilezik diyelim. Bunu değerlendirmek isteyenler bu altın bileziği mesleki anlamda değerlendirebiliyor ya da kendi vücuduna yatırım yapabiliyor. Tabii herkesin bu noktada kendi tercihi oluyor. Bu şekilde ben eğitmenliğime ve spor hayatıma devam ediyorum. İkisini de artık profesyonel seviyeye taşımış durumdayım. İnşallah nasip olursa artık profesyonel liglerde bir yarışma sergilemeyi düşünüyorum. Bundan sonraki yarışma sezonu açıldığında. Bu şekilde devam ediyor. Burada da artık benim yaptığım meslekle ve sporla ilgili şöyle genel bir konuşma yapacağız diye düşünüyorum.
Evet hocam. Siz sadece normal bir fitness antrenörü değilsiniz ya da sadece yarışmalara katılan bir sporcu değilsiniz. Ayrıca medikal fitness uzmanlığınız var. Bizim merak ettiğimiz kısım medikal egzersiz uzmanlığı nedir? Bize bunu biraz açıklayabilir misiniz?
Medikal egzersiz uzmanlığı aslında doktor musunuz, fizyoterapist misiniz, siz ne yapıyorsunuz denen bir kısım. Medikal egzersiz uzmanı dediğimiz kişi ortopedik, metabolik, bir insan vücudunda oluşabilecek bütün rahatsızlıklara hakim ve bu rahatsızlıkları taşıyan kişilerin egzersiz yapabilmesini sağlayan kişilerdir. Yani siz bir salona gidip fitness yapabilirsiniz ama bir rahatsızlığınız varsa normal bir eğitmenle yapamazsınız. Türkiye bu konuda bilgili değil ama aslında olması gereken Avrupa'da ve tüm dünyada uygulanan herhangi bir rahatsızlığınız varsa çalışmanız gereken kişi medikal egzersiz uzmanıdır. Bu şekilde ilerler. Evet, doktor değiliz, fizyoterapist değiliz kesinlikle. Ama karıştırıldığı küçük bir nokta var. Doktorlar da egzersiz yazıyor, fizyoterapistler de egzersiz yazıyor. Aslında onlar da bizim alanımıza dahil oluyor gibi böyle aramızda bir karmaşa var. Tamamen Türkiye'deki meslek tanımlarının kargaşasından oluşan bir şey bu. Yoksa tamamen rahatsızlığı olan kişilerin egzersiz yapması sorumluluğu medikal egzersiz uzmanına ait.
Anladım hocam. Fizik tedavi ile egzersiz ilişkisi veya arasındaki farkı nasıl açıklarsınız?
Şimdi şöyle ki bir doktora gidersiniz, bir rahatsızlığınız vardır, sizi fizik tedaviye yönlendirir.
Evet.
Fizik tedaviye gidersiniz, genelde fizik tedavide makinaların ve bazı aletlerin olduğu tedaviler size uygulanır. Orada bir egzersiz uygulanmaz. Orada size yapılan küçük el kol hareketleri sadece o kası tendonu gerdirmek amaçlı yapılan küçük hareketlerdir. Evet, fizyoterapistler de kas, tendon, anatomi, fizyoloji bütün bilgilere sahipler ancak alanlarına girmiyor. Nasıl yönlendireceklerini çok fazla bilmiyorlar. Onlara dahil bir alan değil bu. Medikal egzersiz uzmanının alanı ise sizi bu koşullarda nasıl çalıştıracağım? Örnek veriyorum, dizinizde bir sakatlık var. Siz gittiniz fizik tedavi aldınız. Oraya belli elektrik akımları gönderildi, belli iğneleme yöntemleri yapıldı ya da mumlama yöntemleri yapıldı. Fizik tedaviniz bitti. Belli bir seviyeye geldiniz. Artık sizin işiniz medikal egzersiz uzmanıyla. Egzersiz yapıp oradaki bağ dokuyu, kası kuvvetlendirip günlük hayatınızda kullanabilmede. Ya da şeker tansiyon hastasısınız. Medikal egzersiz uzmanı size ne yapabilir? Hastalığınız üzerinden tutacağınız kondisyon, kalbinize binecek yük ya da ne bileyim hormonlarınızda oluşabilecek değişiklikleri düzenleyip size buna göre bir egzersiz yazar. Yani fizik tedavi ile fizik tedavi uzmanıyla medikal egzersiz uzmanı arasındaki fark kısaca normal hayata geçiş aşaması medikal egzersiz uzmanlığıdır. Hastalık aşaması fizik tedavi aşamasıdır. Arada böyle derin bir fark var ama aslında birleşik, sırayla gerçekleşiyor.
Anladım hocam. Peki günümüzde birçok kişinin muzdarip olduğu bel fıtığı için hangi antrenmanları öneriyorsunuz?
Bel fıtığı için genel olarak bel fıtığı olan kişiler, bunun bilgisine sahip olan kişiler zaten bir doktor kontrolünden geçmiş, birkaç bilgi, birkaç egzersiz bilgisine sahiptir. Doktorlar böyle bir tablo verir onlara. İşte bu birkaç hareketi yap, kuvvetlensinler.
Ancak o egzersizlerin küçük bir püf noktası vardır. Siz bunlara senelerce, aylarca yaparsınız. Hiçbir yol kat etmezsiniz. Neden? Çünkü birinci seviyedir hep. Onun ikinci, üçüncü seviyesi yoktur. Benim burada medikal egzersiz uzmanı olarak söyleyeceğim tek şey, oturarak yaptığınız, belinizi korumaya alarak yaptığınız bütün egzersizler aslında sizin core dediğimiz belinizi koruyan kasları kuvvetlendirecektir. Bunun için ne yapabilirsiniz? Doğru kaynaklardan bilgi alarak, egzersiz notları alarak o hareketleri gerçekleştirebilirsiniz. Onun da en küçük bir noktası şu, işte YouTube'a giriyoruz, video izliyoruz, bu hareketi yapayım diyoruz. Ama fıtığı olan kişilerde böyle bir şey söz konusu değil. Daha doğrusu ortopedik rahatsızlığı olan kişilerde. Girdiniz, bu hareket bel kuvvetlendiriyormuş, ben bu hareketi yapayım dediniz. Ama hareketin açılarını doğru yapmadığınız zaman siz oradaki fıtıklaşmayı arttırabilir, patlatabilir, ameliyat seviyesine getirebilirsiniz. Yani fıtığı olan kişilerin en güzel yapacağı şey doğru bilgileri alarak egzersizleri yavaş yavaş başlayıp arttırmak olacaktır.
Anladım hocam. Fiziksel yeterliliği kısıtlayan nörolojik, ortopedik hastalıklarda medikal fitness ne ölçüde katkı sağlar?
Fiziksel yeterliliği eğer ameliyat boyutunda kısıtlamıyorsa bu rahatsızlıklar aslında medikal fitness bütün hayatınızı rahatlatır. Bir tuvalete oturamayan birey düşünün. Böyle insanlar bize çok geliyor. Ben diyor belimin ağrısından, bacak uyuşmamdan tuvalete, sandalyeye oturamıyorum. Bizim bu noktada yaptığımız şey ne? Bacak kaslarını kuvvetlendirmek, bel kaslarını kuvvetlendirmek, oraya oturmasını sağlamak. Medikal fitness olarak yapması gereken kısımsa şu, oradaki belli odak noktadaki kasları doğru çalıştırıp, gereken kasları uzatıp, gereken kasları kısaltıp gibi böyle bir teorinin içinde olduğu bir program oluşturup o kişiyi oraya oturtabilmeyi sağlamak aslında. Yani bu kişilerin hayat standartını kesinlikle %100 yükseltiyor. Yani 1,5-2 ay içerisinde çok yüksek bir fark görüyorlar. Medikal fitness bu hastalıkların hepsinde kanıtlanmış sonuçlarla zaten kendini ortaya sunuyor.
Anladım. Kronik rahatsızlıkların ilerlemesinde egzersizin ne gibi katkısı olabilir?
Genel bir egzersiz olarak konuşursak, koşu yapıyorsunuz, yürüyüş yapıyorsunuz, kronik bir rahatsızlığınız var. Ne olduğuna çok spesifik girmeyelim ama herhangi bir şeyiniz var. Yaptığınız egzersiz sizin rahatsızlığınıza uygun bir şeyse eğer sizi çok fazla geliştirir. Astımınız vardır, siz doğru egzersizlerle ilerlersiniz. Nefes tıkanıklıklarınız 40 yaşında, 50 yaşında çok yüksek seviyeye çıkacakken hiçbir zaman çıkmaz. Hatta ilaçlardan kurtulursunuz, bir kenara atarsınız, çok çok sağlıklı bir birey haline gelirsiniz. Yani ilerlemesini kronik hastalıkların olumlu yönde mutlaka etkiler.
Anladım hocam. Elif hocam, bel fıtığından ve diğer hastalıklardan bahsettik. Yatalak hastalar için de egzersizler mevcut mu?
Tabii ki de genellikle uygulanan şey eve çağrılan fizyoterapistlerle yatak içerisinde esneme, yani kasların streci, orada kasılmış, kapanmış kasların açılması gibi fizyoterapistler eşliğinde yapılan küçük egzersizler var. Örneğin bacağı yukarıda esnetme yaparlar ayağa baskı uygulayarak ya da kolların küçük dairesel hareketlerini sağlarlar. Genel olarak egzersiz bazlı bakarsanız sadece fizik tedavi değil, yatalak birine dışarıdan bir kişinin desteğiyle yazılmış bir programla aileden birileri veya hemşiresi bir egzersiz uygulatabilir. Bu egzersiz nasıl etkili olur? O kişi yatalak, belki bir ay sonra durumu çok fazla değişecek ve siz buna kaslarını geliştirmek konusunda katkı veriyorsunuz. Yani uyutuluyor diyelim o kişi, uyutularak yatalak bir kişi hastanede uyutuluyor ve hemşirenin yaptırdığı küçük kol egzersizleri o kişi uyandığında rahatça suyunu tutabilmesi, bir şeyi kavrayabilmesini sağlayabilir. Aslında orada çok büyük bir dokunuş yapıyorsunuz, İnsan hayatına dokunuyorsunuz. Çok güzel bir yere değindiniz. Bu gerçekten çok çok önemli bir nokta.
Evet.
Ben ülkemizde bunun da yaygınlaşmasını isterim. Yani öyle ortamlara egzersiz uzmanlarının da girmesini çok isterim.
Anladım hocam. Metabolik hastalıklarda da etkili midir MDT? Medikal
Tabii ki de etkili. Yani bizim metabolik dediğimiz rahatsızlıklar ne olabilir? Hormonal rahatsızlıklar olabilir, tansiyon, şeker rahatsızlıkları gibi şeyler olabilir. Nasıl bir değişiklik yaşarsınız? Çok sık tansiyon probleminiz vardır. Beslenme ve egzersizinizi düzenlersiniz. Kalbinizdeki o basınç düzenlenir. Normal hayatınız bir standarta girmiş olur. Tabii ki de ilaç kullanımınız azalabilir. Günlük hayattaki o tansiyon yükselmelerini yaşamazsınız. Veya şeker. Şekere uygun bir beslenme ilk başta düzenlersiniz. Belki 2 ay sonra rahatça şeker tüketebilecek bir hale gelirsiniz. Bu açıdan tabii ki de bu metabolik hastalıklara yönelik egzersiz yaptırılabilir, güzel sonuçlar da alınabilir.
Anladım. Güzel sonuçlar dediniz. Onunla da ilgili soru sormak istiyorum. Kanıtlanmış etkileri veya örnek gösterebileceğiniz durumlar var mı medikal egzersizle ilgili?
Medikal egzersiz uzmanlığı Türkiye'de pek çok eğitmen tarafından kabul edilmeyen, iyi bir bilgiye sahip bütün eğitmenlerin işte medikal egzersiz uzmanlığı yapabileceği fikrine sahip bir ülkede yaşıyoruz biz aslında.
Evet.
Ama Avrupa'da, Avustralya'da, Amerika'da hiçbir ülkede böyle kabul edilmiyor. O yüzden hepsinde internetten bakabileceğiniz kanıtlanmış hareket açılarında, duruşlarda, yürüyüşte, hayat standardında değişiklik oluşturan sonuçlar var. Bunu internetten araştırabilirsiniz ama benim örnek verebileceğim şöyle şeyler var. Bana gelen kişilerde biz neredeyse direkt şöyle söyleyeyim %99 sonuç aldık. Sebebi şu, o %1'lik kısım da şu, kendisi yapmayan, verilen direktifleri kendisi devam ettirmeyen ve sonunda evet ben bunları yapmadım hocam, sizlik bir şey yok diyen kısım var. Ama %99'u tansiyon, şeker, diz eklem problemleri, skolyoz gibi ortopedik problemler. Hatta bir tane danışanım var, isim vermeden söyleyeyim örnek olarak da olsun bize. PA hastalığı dediğimiz pulmoner arteriyel Hipertansiyon dediğimiz bir rahatsızlık var bizim. Türkiye'de bu kişi sayısı sadece 50. Ben onlardan biriyle çalıştım ve gerçekten adım atamayacak, solunum değerleri 100 olması gereken değerin 30-20 civarında olduğu, normalde öyle bir bireyin nefessiz kalıp ölmüş olması gerektiği ve bu şekilde ayakta kalan, 12 sene boyunca da akciğer kalp nakli bekleyen bir arkadaşım diyeyim artık, arkadaşım oldu kendisi. Böyle bir bireyle ben derse başladım. Kimsenin çalışmak istemediği, riskli olarak gördüğü biriyle ben derslere başladım. Ve 1,5 ayın sonunda beklediğimiz bir kalp değeri 950'lerden 450'lere düşmüştü.
Çok güzel.
Ve doktoru direkt şunu söyledi. Ben sana egzersizi önermiyordum ama sana bunu kim yaptırdıysa buraya getir. Yani biz 1,5 ayda 25 yaşındaki bir kişi 12 senedir nakil bekliyor. 1,5 ayda hayatına çok fark yarattık. Şu an neredeyse benim seviyemde antrenman yapıyor.
Ne güzel. Çok güzel.
Yani böyle bir örnekleme verebilirim medikal fitness'ın neler yapabileceğiyle ilgili.
Çok güzel hocam. Teşekkürler. Ne tür fiziksel hasarlar karşısında medikal fitness yardımı alınabilir?
Fiziksel hasar derken bir sporcu sakatlanması olabilir, salon içerisinde yaşanan bir sakatlanma olabilir, bir ağırlık çekiyorsunuzdur, buradan bir lifiniz incinir, yırtılır, herhangi bir şey olur. Bu tarz durumlarda tabii ki de medikal fitness yardımı alabilirsiniz. Atıyorum siz bir personal trainer'dan destek alıyorsunuzdur zaten ve bu kişi siz antrenman yaparken böyle bir sakatlanmaya sebep olmuştur. Direkt böyle bir talepte bulunabilirsiniz. Medikal fitness uzmanı, egzersiz uzmanı tanıdığınız birisi var mı? Ben bu bölgemle ilgili ağrı çekmeye devam ediyorum. Bunu düzeltebilir miyiz? Yani en basit sokakta yürürken ayağınız takıldı, bileğiniz burkuldu ve bir hafta geçti sizin ağrınız düzelmiyor.
Hı hı.
Sizin bunun için uğramanız gereken ilk şey acaba ben tendonu kopardım mı gibi değil. Eğer yürüyebiliyorsanız sizin ilk ihtiyacınız olan şey medikal egzersizdir.
Hocam basit kas yırtılmalarında ne kadar sürüyor mesela bunun tedavi süresi medikal egzersiz ile?
Böyle çok basit bir kas yırtığıysa, atıyorum benim burada kasım yırtıldı ve derimin üstünde herhangi bir morluk yok. Dışarıdan kas yırtıkları çok büyük boyuttaysa morluklar gözükür. Dışarıda bir morluk yok, benim kasım yırtıldı, şöyle küçük hareketleri yapamıyorum diyelim. Bunu yapamadığım zaman ilk yapmam gereken şey burayla ağır bir şey taşımayacağım, zorlamayacağım, üstüne yatmayacağım. Bu kası kasacak veya aşırı uzatacak hiçbir şey yapmayacağız. İkinci yapacağımız şey de eğer ben burayı iyi korursam zaten 10 gün içerisinde en geç tamamen iyileşmiş olacak. İkinci yapacağım şey de burayı kuvvetlendirecek kontrollü hareketler yapacağım. Yani ağırlık kaldırmıyorum. O zaman niye egzersiz yapıyorum burası için derseniz kontrollü egzersiz yapacağız. Orayı sıkarken veya gerdirirken kontrol altında. Ama en fazla süresi 10 gün falandır siz bu şekilde egzersiz ve dinlenmeyle devam ederseniz.
Doktorlara gitmeyelim, medikal egzersiz uzmanlarına gidelim diyorsunuz. Peki doktorlar medikal fitness'ı destekliyor mu bu konuda?
Doktorlar, <coughs> çok pardon, doktorlar medikal fitness'tan haberdar değil diyeyim. <laughs> Türkiye'nin trajikomik kısmı. Doktora gidiyorsunuz, size bir işte az önce anlattığım gibi bir tablo veriyor. 5 hareket. Ben kendim bunu yaşadım. Dizlerimde çıkıklık vardı. %30 iki dizimin de eklemi çıkıktı. Çok daha küçük yaşlarda yanlış iki sporu bir arada yaptığım için.
Hı hı.
Tamamen spordan oluşmuş bir sakatlanmaydı. Doktora gidiyorum, bana bir tablo veriyor. Bunu yap 6 ay. Eve gidiyorum, bacağını kaldır indir. Geçmiyor. Yolda yürüyorum, adım atıyorum, dizimden aşağısını hissetmiyorum. Şimdi doktorlar şunun bilincinde değil. Ya ben çözerim, ya ameliyat ederim, ya fizik tedavi veririm. Olmadı gene ameliyat ederim. Artık Türkiye'de mantık şuna gidiyor. Ne kadar çok ameliyat ederseniz o kadar çok prim ve para alırsınız. O yüzden kime giderseniz gidin sizi ameliyat etme derdindedir. Ama ameliyat olmadan da tabii ki de düzelebileceğiniz şeyler var. Şöyle umuyorum, bu kadar bilgili, tıp okumuş, uzmanlık almış kişilerin medikal fitness diye bir şeyden artık haberleri olmasını umuyorum Türkiye'de sadece. Bilgileri olursa şundan eminim. Egzersiz yapması gereken kişilere sen git egzersiz yap demek yerine sen bir medikal fitness uzmanıyla çalış, o seni daha iyi bir pozisyona sokacaktır demesini bekliyorum artık.
Anladım hocam. Biraz önceki soruda da biraz bahsettiniz bu konudan ama ben biraz daha detaylı öğrenmek istiyorum. Medikal fitness'a başvuran kişiler bu egzersizleri ömür boyu yapmalı mı? Mesela bel fıtığı ya da işte farklı sorunlarla size başvuran kişiler ne kadar süre bu egzersizleri yapıyor?
Bel fıtığınız yok ama bel fıtığı egzersizlerini korunmak için yapıyorsunuz. Böyle birini düşünün. Bu kişi hiç ömür boyu bel fıtığı olmamak için ara ara bu egzersizleri uyguluyor. Aslında bizim önerdiğimiz şey de bu. Bel fıtığınız geçti, ortadan kalktı, siz egzersiz yapıyordunuz ve yapmaya devam ediyorsunuz korumak için. Yani çok ağır egzersizler, eğitmen eşliğinde egzersizler olmak zorunda değil. Ama medikal hareketleri kendiniz uygulamaya devam ederseniz ömür boyu vücudunuzu sağlıklı tutarsınız. Ha zorunda mı? Hayır, tabii ki de değil. Dizindeki problemi çözdük, bitti. Normal bir hale geldi. Egzersizlerini rahatça yapabiliyor. Medikal egzersiz artık ihtiyacı yok. O kişi normal bir spor, normal bir aktivite yapabilir.
Anladım hocam. Doğuştan eklem ve kas rahatsızlıkları olanlar bu tür antrenmanlar ile fayda bulabilir mi?
Şimdi genelde doğuştan gelen rahatsızlıklar o kişinin çok küçük yaştan beri vücudun öyle inşa edilmesine sebep oluyor. Yani siz 3 yaşındaki birini alıp medikal egzersiz yaptıramazsınız. Ona o direktifi veremezsiniz. Çok küçük yaştaki çocukları, daha doğrusu 13 yaşının altındaki çocukları belli bir harekete zorlarsanız psikolojik olarak baskı uygularsınız. O yüzden genelde spor salonlarında en düşük yaş 14'tür. 14'ün altını almazlar. Sebebi de orada uygulayacağınız baskı ileride psikolojik bir probleme sebep olabilir. Şimdi biz bu yaş aralığında asıl gelişme döneminde etki edemediğimiz için doğuştan gelen rahatsızlıklar tabii ki de ilerliyor, vücut yapısı oturuyor ve biz erişkinlik döneminde biraz daha müdahale etmiş oluyoruz. O yüzden %100 bir çözüm, biz bunu tamamen iyileştiririz gibi bir şeyimiz söz konusu değil.
Ama az önceki verdiğim örnek gibi işte kronik rahatsızlığı var. 25 sene bunu yaşamış ama biz hayatını yoluna koyduk. Evet, bu tarz şeyler de mümkün. Onu biraz eğitmenin bakıp kontrol edip nereye gidecek diye gözle bir değerlendirip birkaç gün yani kafa yorup ondan sonra kişiye dönüş yapması daha mantıklı. Hani spesifik bir şey şu an söyleyemiyorum o yüzden.
Anladım hocam. Sizinle çalışanlar çok şanslı. Kısaca onu diyelim. <laughs> Medikal egzersiz uzmanısınız.
Teşekkür ederim.
Çalıştığınız yerlerde de bu işinize yarıyordur tabii ki.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Mutlaka eğitmenlik olarak nerede çalışsam herkesin Türkiye'de bir sağlık sıkıntısı var yani mutlaka var.
Hı hı.
Ne eğitmenliği yaparsam yapayım onun için de bunu kullanabiliyor olmak çok güzel bir şey. Çünkü kilo veremeyen birine sağlığını kavuşturabiliyorsunuz. Yani yemeğe devam ediyor, kilo veremiyor belki ama postürel bir şey var. Ben onu düzeltebiliyorum o arada ve aa hocam ben çok değiştim ya, böyle bir şey beklemiyordum. Hani vücudum değişmez diyordum diyen insanların değiştiğini görmek, bakıp şöyle ya evet işte bu da benim şaheserim, hadi bu da benim sanatım deyip çıkabiliyorsunuz. Çok keyifli bir şey o yüzden.
Çok güzel. Hocam röportajımızın sonuna geldik. Tekrar katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum buraya davet ettiğin için beni. Umarım başka şeylerde, başka etkinliklerde görüşürüz.
Umarım hocam. Çok değerli bir hocasınız.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Ben buna inanıyorum. Çok teşekkür ederim tekrar.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Siz de hocam.